Merhabalar, şu an kompresörü tanıtıyoruz. Desibel makinamız. Bizim lastik şişirme aparatıyla havayı sal. Havayı sal, motorun ne zaman girdiği de belli olmuyor. Elinle tut. Bana motorun devreye girdiği anı söyle. yedi barda duruyor cihaz. Birazdan devreye girecek regülatörümüz. Oldukça da yeterli bir hacim şeyi var. Bayağı hava var yani şu an. Hava depolaması çok güzel. <clears throat> Çalıştı şu an motor. Birazdan duracak. Dolum hızı da şöyle göstereyim. yedi barda duracak. Birkaç dakika içinde duracak. Hava filtremiz bu. Bakımımız en önemli. Bunu söküp içinde basit bir sünger var. Şuradan çıkarıp bunu tornavidayla şurada içinde süngeri değiştirin. Çok tozlu bir ortamsa birkaç ayda bir değiştirin. Bir de suyunu, kazanı boşaltın. Komple boşaltın havasını. Şu tapayı sökün. Şu şekilde de ayağına şu taraftan bir şey koyun. Ve beş on dakika şöyle suyu alın. Kendi haline bırakın şu şekilde beş on dakika ya da birkaç dakika dursun o şekilde. Suyunu da alın. Birazdan bir birkaç dakikaya cihaz dolacak. Regülatörümüz kaç bar çalışıyorsa makinanız o bara artırıp alçaltabilirsiniz şöyle. Saat yönünde artar. Aşağıda kilitler. Yukarı açar, aşağı doğru kilitler. Ben yanlış söylemişim. Bu filtrenin içinde tel var. Şimdi kardeşim getiriyor. Onu da göstereceğiz size. Şu an makine durdu.
Makinamız durdu. <clears throat> Evet. Hayırlı uğurlu olsun cihazınız. Çok ergonomik ve şık bir makine oldu. Çift saatli. Buradan da bakabilirsiniz basınca. Şu büyük saatten de. Küçük saat buradan çıkan çıkan havanın barını gösteriyor olacak size. Bunu da buradan ayarlayacaksınız. Bir de yağını birkaç sene sonra mesela yağ e, ihtiyacı olduğunda bu, buradan huni ile üç yüz elli gram on numara yağ koyacaksınız. üç yüz elli mililitre on numara yağ koyacaksınız. Hayırlı olsun. Ha, güzelce sık onu. İyi günler.